Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. Borsa İstanbul bir açıklamada, daha doğrusu özel bir özet bilgide bulundu arkadaşlar. 10. ayın 1 2021 tarihinden itibaren Yıldız Pazar, ana pazar ve alt pazarda işlem görecek paylarla ilgili dağılımı gösterdi. Daha doğrusu dağılımı yayınladı. Bu dağılım için arkadaşlar kamu platformuna bakmanız gerekiyor. Çünkü neden derseniz buradan söylememiz bayağı uzun sürebilir. Hatta şöyle diyelim, ek 2'de verilen bilgiye göre 10. ayın 1 2021 tarihinden itibaren geçerli olacak. Yıldız Pazar, ana pazar ve alt pazarda yer alan payların dağılımı şeklinde verilmiş. Ayrıca pazarlar değişen payların yeni ve eski pazarını gösteren fark listesi var. Bunları arkadaşlar kamu aydınlatma platformundan detaylı olarak inceleyin. Çünkü dediğim gibi harbiden buradan saymak bayağı bir uzun olur ve bayağı bir vaktinizi alır. Bundan dolayı lütfen kamu aydınlatma platformuna bakıp tek tek incelerseniz sevinirim. Şimdiden hepinize bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.